Pi Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'nın video çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, nerede kalmıştık? Fonksiyon çeşitlerinin son testinde, yani 8. testimizde kalmıştık. İsterseniz dersimize başlayalım. Ne diyor? Gerçel sayılarda tanımlı fonksiyonların hangileri tektir diyor. Tek çift sorusu. Bakalım birincide fx eşittir x küp artı 2x demiş. Tek diyor. Tamam, x küp tek ama tamam, bunun hepsi tek. Birinci ifademiz doğru. 2'ye bakalım. X kare artı x var. Burası tek. Doğru ama burası tek değil. Onun için burayı eledim. Hx eşittir 5 demiş. Aslında 5 şöyledir. 5 çarpı x üzeri 0'dır. X üzeri 0'a çift fonksiyon olduğu için bu da tek olamaz. Yani doğru cevabımız yalnız 1'dir diyebiliriz. Tekrar bakayım bir. X küp artı 2x. Evet. Aradığımız cevap Adana seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. Fonksiyonlarından hangileri çifttir demiş. Şimdi tek çift sorusu. 3x kare artı 5. 5 x üzeri 0'dır. Burası çift. Burası da çift. O zaman bu ifade çifttir diyebiliriz. X küp artı x kare. Aslında bu ne tek ne çift sorusu. <clears throat> Ne tek ne çift örneği. Burada tek var, burada çift var. Buna ne tek ne çift diyebilirim. Mutlak x. Her zaman değil. Bak şöyle. Mutlaklı ifadeler her zaman çift değildir. Ama mutlak x her zaman çifttir. Onun için bu da doğru. Aradığımız cevap 1 3'tür. Yani Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Bakalım birinci ifadeye. Fx eşittir mutlak x eksi 2 fonksiyonu çifttir demiş. Az önceki soruda söylediğim gibi mutlaklı ifadelerin hepsi çift değil. Neden? Şimdi şöyle bir şey. Çift bir ifademiz çift fonksiyonsa, yani örnek vereceğim. F5 ile f eksi 5'in aynı değerde olması lazım. Değil mi? Fonksiyona 5 yazıyorum. Buradan 3 geldi. Eksi 5 yazıyorum. Ne geldi? 7 geldi. Peki 3, 7 birbirine eşit mi? Değil. Onun için birinci ifade çift ifadesi yanlıştır. Bir diğer ifadeleri hepsini eledim. İkinci maddeye bakalım. Gx eşittir x çarpı mutlak x fonksiyonu tektir demiş. Hayır. Neden? Şöyle bir şey diyeceğim. Şimdi bak. Şurayı görme. Oraya x kare yazacağım. Burayı x kare gibi düşün. Çift fonksiyon gibi düşün. Aynen. Çift fonksiyon zaten.
X çarpı x kare. Tamam mı? Bak burada da gizli 1 vardı. Yukarıyı topladığın zaman ne oldu? 3. Yani tek oldu. Tektir demiş. Doğru demiş. İkinci ifademiz doğru. Gelelim üçüncü maddemize. Hx eşittir mutlak x küp fonksiyonu çifttir demiş. Şu örneğin aynısını burada da yapacağım şimdi. <clears throat> H2 ile h eksi 2. H eksi 2 birbirine eşit olması lazım. 2 yazıyorum. 8 geldi. Eksi 2 yazıyorum. Eksi 8 mutlaktan 8 olarak çıktı. Bu doğru. Çifttir demiş. Doğru. Aradığımız cevap Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. Aşağıda gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı fonksiyonlar verilmiştir. Buna göre bu fonksiyonlardan hangilerinin grafikleri orijine göre simetriktir? Şimdi orijine göre simetrik olan bir ifade nasıl oluyordu? Yani tek fonksiyon olmaz mıydı? Şöyle. Grafik üzerinden baktığımız zaman şöyle bir şey düşünün. Böyle bir şeyse bizim ifademiz y eşittir x doğrusu gibi bir şeyse, yani birinci açıortay doğrusu gibi bir şeyse simetrik tam olarak nasıl bir şey oluyordu? Bak, orijine göre simetrik aldığımız zaman yine tek bir şekilde ilerlemez mi? İlerler. Peki, grafik üzerinden bakmasak bile kulak aşinalığımız vardır her türlü. Onun için orijine göre simetrik dediğimiz zaman direkt y eşittir orijine göre simetrik ifadesini gördüğümüz zaman her zaman tek fonksiyon diyeceğiz. Şuraya yazıyorum. Tek fonksiyon. Evet, bakalım. <clears throat> Buna göre bu fonksiyonlar hangilerinin grafikleri orijinal simetrik, hangileri tek fonksiyon demiş. Fx eşittir 6 eksi x demiş. Şunu eksi x artı 6 olarak yazalım. Şimdi şöyle. Burası tek. Çünkü üzerinde 1 var. Burası 6 çarpı x üzeri 0'dır. Yani burası da çift. Yani birinci ifademiz ne tek ne çift sorusu. Onun için bu ifade doğrudur diyemem. Fx dediklerimi eledim. Cevap çıktı galiba ama G'ye de, ikinci maddeye de bakalım. Üçüncü maddeye de bakalım. Gx eşittir x kare demiş. X kare adı yani çift fonksiyon olduğu belli. Gitti. Hx eşittir x küp. Bakıyorum. Üzerindeki ifade tek. Yani bu ifade tek fonksiyondur diyebilirim. Aradığımız cevap Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. Y eşittir fx çift fonksiyon olduğuna göre fonksiyonların hangileri daima çift fonksiyondur demiş. Bakalım.
Birinci madde ne demiş? F 2x artı 2 çift fonksiyon olduğunu söylemiş ama daima demiş. Birinci ifade daima çift fonksiyon değildir. Neden? Şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Bizim fx dediğimiz olay x kare gibi bir şey olsa, x kare gibi bir şey olsa, x kare şu an bir çift fonksiyon değil mi? Evet. Şimdi x kare, şimdi bizim ifademiz x kare gibi bir şey olsa, yani x kare çift fonksiyon. Şimdi bu ifadeyi içeri yazdığımız zaman yine çift bir ifade gelirse daima çifttir diyebilirim. Yazıyorum. 2x artı 2'nin karesi. Bunu açacağım şimdi. Birincinin karesi 4x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Artı 8x artı 4. Bakıyorum burada tek bir ifade var. Bu nasıl çift olsun ki? Onun için birinci madde gitti. Şimdi ikinci ifadeye bakıyorum. F3x demiş. Şimdi ben yine fx'e x kare diyeceğim. İçeriye 3x yazdığım zaman ne olacak? 9x kare olacak. Yine çift oldu. Bir ikinci ifademiz doğru. Yani daima doğrudur diyebilirim. Üçüncü maddeye bakıyorum. Fx eşittir fx artı 3 demiş. Biz fx'e ne demiştik? X kare demiştik. Artı 3 eklediğimiz zaman ne olacak? X kare artı 3 olacak. Peki bu 3 x üzeri 0'dan burası da çift değil mi? Çift çift. O zaman bu da daima çifttir diyebilirim. Yani aradığımız cevap Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Fx fonksiyonun grafiği x eşittir 0 doğrusuna göre simetriktir demiş. Şimdi bak, soruya geçmeden önce bana yukarıda ne demiş onu anlamaya çalışacağım. Fx fonksiyon grafiği x eşittir 0 doğrusuna göre simetrik. Şimdi hemen çiziyorum. X eşittir 0 dediğimiz yer şurası değil mi? Şurası değil mi? Bir tane burası da aynı zamanda y ekseni değil mi? Yani sana diyor ki bu ifade y eksenine göre simetriktir. Yani ne diyor? Çift fonksiyon demeye getiriyor. O zaman x eşittir 0, 0 doğrusuna göre simetrik dediği zaman ne anlayacağız? Çift fonksiyon. Çift fonksiyon. Çift fonksiyonda ne vardı? Şöyle bir şey yok muydu? Fx eşittir f eksi x. Değil mi? Şimdi o zaman soruya başlayabilirim. Bakıyorum. Fx eksi 4 f eksi x demiş. Şimdi şöyle. Ben bu f eksi x gördüğüm yere fx yazamaz mıyım? Yazabilirim. Burası fx. Fx'ten eksi 4 fx'i çıkarttığım zaman ne kalıyor? Eksi 3 fx kalıyor. Yazıyorum. Eksi 3 çarpı fx.
Eşittir 15x üzeri 4 15x üzeri 4 eksi 30. Her tarafı 3'e bölüyorum. Her tarafı 3'e bölüyorum. Fx eşittir eksi 5 x üzeri 4 artı 10 mu geldi? Evet. 2 yazdım. Artı 10 da var burada. Eksi 70, yani aradığımız cevap Adana seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir. Aşağıdakilerden hangisi y eşittir fx şeklinde çift bir fonksiyon grafiği olabilir demiş. Yani çift fonksiyon grafikleri nasıl bir şey olması lazım? Parabolik ifade olması lazım değil mi? Adana seçeneğine baktığım zaman ne var burada? Bak fark ettiyseniz parabolik ilerlemiş. Onun için aradığımız cevap Adana seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Diğerleri hepsi bakalım. İkincisi doğrusal fonksiyon tektir. Edirne seçeneğine bakıyorum. Doğrusal fonksiyon tektir. Bunlar da x üzeri 4, x üzeri 5, x üzeri 7, x üzeri 10 şeklinde ilerleyen ve daha fazlası olabilir. O tarz şekilde ilerleyen tek fonksiyon grafikleridir. Onun için bunları da eledim. Aradığımız cevap Adana seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. Fonksiyonları veriliyor. H çift fonksiyon olduğuna göre h bileşke f eksi 5 değeri kaçtır demiş. Bakalım. Şimdi yavrucuğum demiş ki h çift fonksiyonmuş. Ha, şimdi bak. H'a ne demiş peki? F 2x artı a demiş. Ben o zaman x gördüğüm yere yukarıda 2x artı a yazıyorum. 2x artı a'nın karesi artı 8 çarpı 2x artı a artı 13. Dağıtıyorum. Şimdi açıyorum ifadeyi. Birincinin karesi 4x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Artı 4ax ikincinin karesi a kare. Burayı dağıtıyorum. Artı 16x artı 8a artı 13. Şimdi bu ifade çift fonksiyon demiş. Çift fonksiyon tek bir ifade olur mu? Olmaz. Yani 4ax ile artı 16ax 0 olması lazım. Burayı şöyle yazayım. 4a artı 16 çarpı x olarak yazayım. Daha net görülsün. Burası 0 ise o zaman a'mızın kaç olması lazım? A'mızın eksi 4 olması lazım. Var mı gençler bir sıkıntı? Çok güzel. Şimdi a gördüğümde eksi 4 yazarak devam ediyorum. Yani bizim ifademiz neymiş burası? F 2x eksi 4.
Şimdi artık soruyu yapabiliriz. H bileşke f eksi 5. Yukarı f'de eksi 5 yazıyorum. X gördüğüm yere 25 eksi 40 artı 13. Burası ne geldi? Eksi 15. Artı 13 de burada var. Yani yukarıdan eksi 2 geldi. Şurası eksi 2'ymiş. Şimdi h'da eksi 2 yazacağım. H eksi 2 eşittir. F eksi 2 yazıyorum. Eksi 4 eksi 8 mi geldi? Eksi 2 eksi 4 eksi 8. Yani neymiş? H2 eşittir. H eksi 2 eşittir. F eksi 8 eşitmiş. Yani ben f eksi 8 değerini bulursam h eksi 2 de bulmuş olabilirim. Şimdi f'de x gördüğüm eksi 8 yazıyorum. 64 eksi 64 artı 13. Yani şunlar birini götürdüğü zaman aradığımız cevap Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi y eşittir fx şeklinde tek bir fonksiyon grafiği olabilir demiş. Direkt Ceyhan seçeneğine bakıyorum. Ceyhan seçeneğindeki ifade 3. dereceden bir ifadenin grafiğidir. Yani hangileri olabilir demiş, hangisi olabilir demiş. Ceyhan seçeneğindeki ifade olabilir diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. Fonksiyonun grafiği orijine göre simetriktir demiş. İşte orijine göre simetrik dediği zaman ne yapacaktık biz? Tek fonksiyon yazacaktık hemen. Tek fonksiyon. Yani şuraya da şunu yazayım. Fx eşittir eksi f eksi x. Tamam. Şimdi buna bakarak soruyu yapmak istiyorum. Eksi f eksi x. Yani fx değil miydi? Evet. Yani burası 2fx mi oldu? Evet. Tek fonksiyonun çift bir ifade olur mu? Olmaz. Burası gittiyse a'mız buradan kaç geldi? A eşittir 2 geldi. Burada ne oldu? 2 2 daha 4. Yani 4x küp mü oldu burası? Çok güzel. Evet, tek fonksiyon çift ifade olmayacağı için burası da gitti. B'miz de buradan kaç geldi? B eşittir 3 geldi. Buraya yazıyorum. Artı 6x. Şimdi her tarafı 2'ye bölerek fx'i bulacağım. Her tarafı 2'ye bölüyorum. Fx eşittir 2x küp artı 3x mi geldi? Evet. Ne diyor? F A artı B'yi söylüyor. A'mız 2 idi. B'miz de 3'tü. Yani bize F5 değerini soruyor. Yazıyorum hemen. Fonksiyonda x gördüğüne 5 yazacağım. 5'in küpü 125. 2 ile çarptım 250 artı 3 kere 5 15. Yani 265. Yani Ceyhan seçeneği aradığımız cevaptır diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya.
Görüşürüz. Fx doğrusal ve tek fonksiyondur. Tamam. F2 eşittir 3 olduğuna göre f12 değeri kaçtır demiş. Şimdi doğrusal fonksiyon çeşitleri kısmında, yani bundan iki video önce ben size şöyle bir şey söylemiştim. Doğrusal fonksiyon gördüğümüz zaman üstüne ne yazıyorduk? Ax artı b şeklinde bir ifade yazıyorduk değil mi? Evet. Şimdi tek fonksiyonsa ve doğrusal fonksiyonsa şöyle bir şey diyebilir miyim? Ax derim ama artı b demem. Neden diyemem? Ben dersem ne olur? Aslında bu şöyle bir şey olmaz mı? Artı b dediğim zaman burada b çarpı x üzeri 0 var. Burası x üzeri 0 benim ifademin tek fonksiyon olmasına büyük bir engel. Onun için ben bu ortadan kaldırırım. Yani benim ifadem ne olur? Ax gibi sabit sayısı olmayan bir ifade olur. 2 yazdığım zaman da 3 olacakmış. X gördüğüm 2 yazıyorum. 2a eşittir 3 ise a'mız buradan 3 bölü 2. Yani fx dediğimiz ifade neymiş? 3 bölü 2x miymiş? Evet. Fonksiyonumuzu bulduk. X gördüğüm 12 yazıyorum. 3 bölü 2 çarpı 12. 6, 6 kere 3'ten aradığımız cevap 18. Yani Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer soruya. Aşağıda birim kareleri ayrılmış dik koordinat düzleminde f, g ve h fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi f'in çift fonksiyon olduğu buradan çok açık bir şekilde belli. Neden? 2 yazdığım zaman kaç değer gitmiş? Da şöyle biraz yakından göstereceğim. Bak, bir değeriyle eksi bir değeri aynı yere gitmiş. Evet. 2 değeriyle eksi 2 değeri de aynı yere gitmiş. Yani şöyle bir şey diyebilir miyim? F1 ile f eksi 1 değeri aynı yere gitmiş. F2 değeri ile f eksi 2 değeri de aynı yere gitmiş. Yani bu ifadeye çift fonksiyon diyebilirim. Yani birinci ifademiz doğru. Şöyle yapayım. Lanet olsun. İkincisi ne demiş? G tek fonksiyondur demiş. G evet. Niye? Orijinale göre simetrik olduğu belli. Şöyle tekrar bastırayım.
Değil mi? Orijine göre simetrik. Bu da doğru. Ne demiş? Üçüncüde h'ın tersi neye eşitmiş? Kx'e mi eşitmiş? Kx hayır. Niye yanlış bu ifade? Şundan dolayı yanlış. Şimdi şöyle bak. H eksi 3'e 1 noktasından geçiyor değil mi? Eksi 3'e 1. Bu H'ta. Peki bakıyorum. Bunun tersi K'da da bir denklik sağlaması gerekiyorsa bunun tersini aldığım zaman ne gelecek? Tersini aldığım ama yer değiştiriyorduk. 1'e eksi 3. Bakıyorum 1'e eksi 3 burada sağlar mı? 1 eksi 3. Hayır. Burada beklediğimiz ifadeyi göstermedi. Onun için üçüncü ifademiz yanlıştır. Yani aradığımız cevap 1, 2. Yani Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebilirim.